Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün yakın gelecekte neler olabilir bunlara bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım her birinize de bu açılım bir yol ve bir ışık olur. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, şimdi oluşturalım kartlarımızı. <clears throat> Evet, sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Yakın gelecekte neler olabilir? Yengeç Burcu. Evet, devam edelim. Yengeç Burcu. Yakın gelecek. Evet, son destemiz. Evet. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. İlk kartınız. Oo, çok güzel arkadaşlar. Asa Kraliçesi. Yani değnek kraliçesi. Evet. Sanki böyle hızlanan bir süreç başlıyor hayatınızda. Evet, böyle e, bu ambiyanstan anladığım benim sanki bir adım, bir başlangıç, yeni adımlar, istekleriniz doğrultusunda yeni adımlar. E, sanki bir şeylere hazırlanıyorsunuz arkadaşlar ve bu yolda da gerçekten e, çok güzel mesafe kat edeceksiniz bakın. E, çünkü e, başarmanın yarısı gerçekten de bir adım atmaktır. O adımları attıktan sonra çok güzel durumlar olacak sanki hayatınızda. Sanki böyle bir şeylere hazırlanıyor gibisiniz arkadaşlar. Ve e, bu hazırlanma süreci de e, bittikten sonra hayatınızda çok güzel o istediğinizi, hani herkesin istekleri farklıdır. Bazılarınız için iş hayatında, kariyer hayatında hani ben hüküm sürmek istiyorum, bir şeyleri başarmak istiyorum dediğiniz bir zaman dilimi. Ya da bazılarınız için ilişkilerle olabilir ya da çok farklı istekleriniz vardır, düşünceleriniz vardır. Bunlarla alakalı burada bakın çok güzel bir hareket var, çok güzel bir ambiyans var. Sanki o yola doğru gidiyorsunuz. Ve tabii ki bu kart kraldan önceki son kart olduğu için bir adım kalmış sanki. O isteklerinize fokuslanmak, o enerjinizi, bakın yüksek bir enerji var, değerlendirmek ve adım atmak sanki tam zamanı. Ve tabii ki e, kraliçe kartı olduğu için de güçlü bir zaman dilimi sizin için. Hani bir şeyleri yapma doğrultusunda gidiyorsunuz ve bunlarda da çok başarılı olacaksınız arkadaşlar. Evet. Yeter ki adımlarınızı atın. Ee, Asa Kraliçesi size çok güzel mesajlar veriyor bu anlamda. Ve tabii kişilik kartları olduğu için ilişkilerde ya da arkadaş ilişkilerinde e, de e, Asa Kraliçesi güzel mesajlar veriyor. Bir kere ikili ilişkilerde yeni adımlar ve yeni başlangıçlar. Tabii burada Koç, Aslan ve Yay enerjisi vardır arkadaşlar. Ee, o yüzden gerçekten de güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. O, o adımları tam da atmanın zamanı, enerjiler de çok uygun. Evet, e, bazılarınız için ilişkilerde dediğim gibi Koç, Aslan ya da Yay burcu biriyle ilişkide e, ilişkiler olabilir ya da bir arkadaşlık da olabilir. Devam edelim bakalım. O bir tamamlanma var. Bakın tarot kartlarının en son kartı. Hayatınızda bakın burada bir döngü bitiyor ve yeni bir döngüye hazırlanıyorsunuz. Ve e, tabii ki bir döngünün bitmesi çok güzel enerjilerle geliyor. Bakın buradaki figür çok mutlu. Sanki bir şeyleri e, başarmış, bir şeylerle alakalı. Burada da başarıya giden yol vardı. Yani arkadaşlar e, harekete geçerseniz çok güzel olacak. Burada bir tamamlama yaşayacaksınız. Belki ilişkilerinizde tamamlanma, belki iş hayatınızda tamamlanma. Yani tanım, tanım, pardon, her şey rayına oturacak. Tamamlanamayan şeyler hayatınızda bu döneminde tamamlanacak arkadaşlar, bu döngüyle birlikte. Tabii dünya kartı son kartı, kartı olduğu için e, bir bitişi temsil ediyor. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar, mutlu sonlar.
Evet, yeni bir başarı. Sizin için başarı ne bilmiyorum. Hani e, birçok başarı durumu olabilir hayatınızda. Belki bir işe girerek başarılı oluyorsunuzdur. Belki istediğiniz işi yapmak e, sizi memnun ediyordur. Bir tamamlanma çok güzel e, çıktı gerçekten sevgili yengeçler. Bu kart tabii huzuru, başarıyı, mutluluğu, bütün bunları temsil ediyor. Yani taşlar yerine oturacak arkadaşlar. Özellikle bir adım atarsanız. O biraz da sizi çekemeyen, sıkıntı veren, hile, hurda, yalan söyleyen kişilerin varlığını söyler bu kart arkadaşlar. Evet, kılıç yedilisi. Biraz e, etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Entrikalar sanki dönüyor bakın. Burada hırsız bir şeyleri kaçırmaya gidiyor. Şapkasını da çekmiş. Ee, yeni tanıştığınız kişilerle özellikle e, para alıp verme durumları olmasın arkadaşlar. İyi tanımadığınız kişilere güvenmeyin yani. Dediğim gibi hile hurda kartıdır, sahtekarlık kartıdır bu kart. E, kişilere e, biraz dikkat etmek gerekiyor. Hiç olmadığımız, hiç e, düşünmediğimiz şeyler de olabiliyor. O yüzden burada entrika döner, yalan döner, sahtekarlık döner, kıskançlık olabilir. O yüzden burada bir hırsızlığı temsil ettiği için paranıza, pulunuza lütfen özellikle dikkat edin arkadaşlar. Yani tekin olmayan durumları söylüyor bize burada kılıç yedilisi. Haksız kazanç mesela. Bir haksızlık, bir manipülasyon, kendini iyi gibi gösteren ama e, farklı durumlar düşünen kişilerle biraz uzaklaşmak gerekiyor sevgili canlar. Aa, bir kavuşma var arkadaşlar. Bu kavuşma her durumla alakalı olabilir. Bir ilişki açısından olabilir. Sevdiklerinizle kavuşmak olabilir. Hani uzaktaki birinin size gelmesi olabilir bu kavuşma. Ee, ve aynı zamanda bir ilişkinin yeniden canlanmasını da sembolize ediyor arkadaşlar. Çok güzel. Ee, böyle bir durum varsa, ayrıysanız, küsseniz e, ikinci bir şans sanki olacak. Eski bir aşk yeniden canlanabilir. Yeniden hayata geçirilebilir arkadaşlar. Ya da bu olmazsa hayatınıza farklı birinin geleceğini de söylüyor. Hani bazılarınız için olabilir, bazılarınız için e, ikinci şans olabilir. Ve burada bir özlemi temsil eder arkadaşlar. Uzaklarda özlediğiniz birileri var, belki olabilir.
Özlem kartıdır. Evet, kavuşmak, birileriyle kavuşmak, birlikte olmak. Hani anneniz babanız da olabilir, bu uzaktadır. Belki onu özlüyorsunuzdur. Yani e, bu zaman diliminde o kavuşmalar gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Evet, çaba kartı çıktı. Sanki bu zaman diliminde, bu yakın gelecekte arkadaşlar biraz çabalayacağınız durumlar, konular olabilir hayatınızda. Tabii hayat bir çaba zaten. Çaba harcamadan bir şeylere ulaşamıyoruz. Ee, o yüzden sizde de belki böyle bakın arı gibi çalışıp o isteklerinizi gerçekten de e, hayata geçirdiğiniz bir durum olabilir. Çok e, çalışıyor olabilirsiniz. İşinizde gücünüzde çok çalışıyor olabilirsiniz. Ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek diyor bu kart. Çok çalışmak ve emek vermek. Tabii ki emeklerinin e, durumunu da almak. Hani emek verdiğin her şeyin, her çabanın sonucu senin için iyi olacak diyor. Biraz sanki sizi ben böyle e, inançlarınız doğrultusunda tuttuğunu koparan, böyle daha mücadeleci bir tutum sergileyen bir tavırdasınız sevgili canlar. Ya da bunu yapmanız gerekiyor. Yani kartlar size bunu söylüyor. Çabaladın, e, çabalarsan o emeklerin boşuna gitmeyecek diyor arkadaşlar. Hani neyle çabaladıysan. Herkesin farklı bir durumu olabilir tabii ki. Evet. Evet, bir de mektup kartı çıktı. İletişimle alakalı tabii ki mektup kartı. Ee, bir haber bekliyorsanız e, bu zaman diliminde, bu yakın gelecekte bu haber gelebilir. Ee, ya da e, hiç ummadığınız haberler olabilir bunlar. E, iletişim ağını çok kullanıyor olabilirsiniz bu zaman diliminde arkadaşlar. İrtibat kurmak ve bilgi almak, bilgi, iletişim, telekomünikasyonu çok e, çok fazla böyle değerlendirmek anlamında. E, aynı zamanda bu kart, mektup kartı resmi dairelerle, hani bir işiniz varsa, bazen oluyor çünkü, e, resmi evraklarla alakalı ya da iş durumuyla alakalı bazı durumlar olabilir arkadaşlar mektup kartıyla birlikte. Evet, alt desteğe geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel çıktı düşünür kartıyla. Strateji, mantık ve plan diyor burada.
Zaten burada siz de Asa e, kraliçesiyle birlikte sanki böyle bir şeyler tasarladığınızı öyle bir his geliyor. Ve tamamlanma da vardı biliyorsunuz, çok güzel. E, bu adımları atarken gerçekten stratejini belirle. Mantığını kullan ve plan program yap diyor arkadaşlar. Hani burada sanki ikisi çok güzel örtüştü. Burada çünkü arzular, emeller, yapmak istediğiniz şeyler var. Bir kraliçe kartıyla, güçlü bir kartla ve bunu diyor daha da taçlandır. Ee, bir bilene sor, düşün, ondan sonra harekete geç diyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Diğer kartınız ne diyor? Aa, musmutlu günler sizi bekliyor. Bakın, mutlu mu mutlu kartın adı. Evet. Umarım çok güzel günler sizi bekler. Ee, burada e, hayatınızın bu döneminde ters giden şeyler varsa sanki onlardan azat ediliyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Bakın, yıldız gibi parlıyorsunuz burada. İlahiden gelen bir durum gibi sanki. Ve sıkıntılı sürecin bitişi, neşenin gelişi, her şeyin rayına oturması, iyi olması. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ve e, her şeyin rayında gitmesi arkadaşlar. Çok güzel. Bir doyum, bir başlangıç, bir neşe olacak sanki hayatınızda. Yani güzel şeyleri çekiyorsunuz hayatınıza. Ve bir de burada diyor ki esnek ol diyor. Evet. Tabii esneklik e, çok önemli. Biz esnek olamazsak çok sert enerjilerin içinde kalıyoruz arkadaşlar. Sert enerjiler de pek iyi değil. O yüzden bazı durumlarla ne bileyim e, çocuğunuza karşı esneklik olabilir. Arkadaşınıza karşı esneklik olabilir. Biraz esnek olmanız e, öneriliyor kartlar tarafından. Evet. Şimdi melek mesajlarına gelelim bakalım. Baş melek Cebrail çıktı. Diyor ki, İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacın var. Lütfen güvensizliklerinin seni engellemesine izin verme. Ben de sana yardım edeceğim diyor. Evet, neden olmasın arkadaşlar? Sanatla ilgileniyorsanız böyle bir yaşam planınız olabilir. Evet ve yardım da alacaksınız bakın bu anlamda. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz. Üç tane sorunuzu lütfen düşünün. Ben de buradan size cevap vereyim.
Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim, sonra açacağım. Evet. Evet canlar, açalım bakalım. Burada bir belirsizlik var arkadaşlar. Şu anda önünüzü göremiyorsunuz. Yani adım atmak biraz o netleştikten sonra adım atarsanız daha iyi olacak o sorunuzla alakalı. Burada evet dedi. Uygun. Burada da belirsizlik var dedi. Evet, aynı kart. Evet. Eril dişil bakalım ne diyor? Eril enerji diyor ki, ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi eril. Evet. Uğraşıyor yani. Dişiller de diyor ki seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor. Artık bu işin bir adını koyalım diyor arkadaşlar. Evet. Kartlarımızı açıkladık, değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.